Arayayım.
Kimi arıyorsun Meral'cığım?
Ya kızları arayacaktım ama vazgeçtim. Şimdi onlar pek ilgilenmezler. Aslında Eylül'ü arasam, ay o da sevindim der geçer. Bu bomba haberi bir tek Zehra ablayla paylaşabilirim.
Meral'cığım sonra da arayabilirdin.
Öf, ne aşermişim bu eriye be. Alo.
Zehra abla, bil bakalım ben şu an nereye gidiyorum?
Aa, nereye? Kız ünlülerin kuaförü değil mi o?
Evet. Oraya gidiyorum tatlım.
Kimden gidiyorsunuz?
Macide Hanımlar götürüyor.
Oo, hadi bakalım. Vallahi ben de geleyim. Bakıma ihtiyacım var zaten. Saçıma, başıma, elime, ayağıma. Uzun zamandır yaptırmıyorum. Hem sana arkadaşlık da ederim.
Tamam, tamam canısı.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına dolmuşla getirme beni oralara ha. Aldır beni. Tamam. Sen geldiğinde çaldır, ben inerim.
Tamam, tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Kızlar da kedi yavrusu gibi ha. Kim başlarını seviyorsa onun peşinden gidiyorlar. Boş boşuna götürmüyordur o kuaförü o. Kesin bir şeyin peşinde. Hadi bakalım.
Zehra ablayı da alabilir miyiz?
Ay, ne münasebet. Yani şimdi ne bileyim yolumuzun üstü değil de trafik vardır falan diye öyle söyledim.
Ama o kadar söyledim, heves etti kadın. Şimdi onsuz gidersem çok ayıp olur.
Ya of, rezil olacağız ya. O kadının çenesi hiç durmuyor. İnşallah tanıdık birileri yoktur.
Sızlanma harika. Olur Meral'cığım, tamam. Sen istiyorsan onu da alırız.
Tamam.
Alırız.
Meral Hanım, bugün size havyarlı bir bakım yapalım. Hem saçlarınıza çok iyi gelir. Sonra da biraz uçlarını toplayıp şekil veririz.
Tamam, süper.
O hevyerli bakımdan bana da yapsana, ne biçim mi o?
Saçınızı bitirelim. Ben size evde kullanmanız için bir ürün vereceğim. Bana güvenin, saçlarınıza çok iyi gelecek.
Aynı hevyar bakım.
Evet, aynısından.
Ama ben babama bile güvenmem, ona göre yap da yani. Tamam.
Şu biraz bir çekilsene, ben tam görmüyorum bakayım.
Tamam, peki.
Tamam kızma, kayıyorum.
Pardon. Ben saçımı şöyle kestirecektim de yakışır mı acaba bana sarı olan?
Hemen geliyorum. Meral Hanım çok özür dilerim. Hemen geleceğim.
Tabii.
Çok güzel olacak. Mutlu musun?
Hem de çok. Teşekkür ederim.
Aa, demek ki bunun için getirdiler bu kızı buraya. Vay Macide vay. Entrikalar Kraliçesi Zehra'yla mı yarışacaksın sen? Ben senin...
Pardon, bana mı dediniz?
Demedim, çok sinirlerim bozuk. Sen devam et. Benim tuvalete gitmem lazım. Hamileyim ya. Sıkıştım biraz.
Tamam, peki buyurun.
Aldın mı?
Aldım aldım. Zarfı getirdim mi?
Getirdim. Onda Sadri'nin saçları var değil mi? Tamam. Şimdi bunları şoförle kliniğe göndereceğiz. Bakalım gerçek torunu muymuş değil miymiş bugün anlarız.
Bir çekilir misin? Yeğenimle bir şey konuşacağım da.
Tabii.
Çok kötü yandık.
Ne oldu Zehra ablaya?
Demin kesilen saçım var ya, onu alıp zarfa koydular. Şoförüyle DHNT'sine gönderecekmiş o saçı.
Ne diyorsun sen ya? Bittik biz, ne yapacağız?
Dur şimdi sen panik yapma. Sen panik yapma. Ben bir şey düşüneceğim. Bu ne? Bu nasıl bir saç? Kuş yuvası gibi tepemde. Ne yapıyorsunuz siz ya? Dolandırıyorsunuz kardeşim siz.
Bir sorun mu var hanımefendi? Ne oldu?
Öyle sakin sakin konuşma, beni sinirlendirme. Tabii ki problem var. Görmüyor musun kafamı? Mahalle berberinden ne farkım var? Dolandırıyorsunuz bir kere. Para alıyorsunuz ya. Niye çirkinleştiriyorsun beni?
Hanımefendi saçınız daha bitmedi ki. Yani saçınız bir bitsin, ondan sonra beğenmezseniz bir şekilde telafi ederiz. Yani siz böyle söyleyince ben mahcup oldum şimdi.
Göz var, izan var. Nedir bu tavuk kuşu gibi kafamda ya? Beni götürün buradan Allah aşkına. Bütün asaplarım yerle bir oldu ya. Hamileyim ben sonuçta. Ben gitmek istiyorum.
Aa, ne oldu?
Anacığım ne olacak? Bunlar bayağı sizi dolandırıyor. Bu kadar para verilir mi bu çirkin saç için ya? Sen enayi olabilirsin ama ben değilim yani.
Zehra abla saçını hiç beğenmemiş de ben onu götüreyim, hadi gel bir taksi çağıralım biz.
Taksi olmaz. Zor olur şimdi bana. Yemin senin işin bitmedi daha. Macideciğim, hamileyim biliyorsun. Biraz da fenalaştım. Sen şoförünle beni yollar mısın?
Olur. Zaten ben onu bir yere gönderecektim. Önce sizi bırakır. Biz de Sadri'nin şoförüyle döneriz.
Allah razı olsun canım benim. Ben çantamı alayım.
Saçlarını açsaydın bari Zehra abla.
Şoför bey, bu koltuklar benim evim koltuklarından daha rahat ha. <laughs>
Doğrudur.
Ne güzel bir şey değil mi zengin olmak? Oh, şu arabanın lükslüğüne bak. Vallahi beni bıraksan burada yaşarım böyle ev gibi. <laughs> Bu araba çok benzin yakıyor mu?
Normalden biraz fazla yakıyor, evet.
Sadri Bey için de herhalde çok önemli değil yani benzin parası. Çok parası var adamın, çok.
Ay benim şimdi aklıma geldi ya. Benim Meral'in yurduna gitmem lazım. Ne olur bir dönüver de götür beni 5 dakika hadi.
Ama Macide Hanım bir yere teslim etmem gereken bir zarf verdi. Trafiğe kalırsam gecikirim sonra.
Ay kalmazsın ya 5 dakika ne olacak? Bak hamileyim yani ne olursun. Vallahi bir dua ederim trafik açılır ha.
Peki.
Sağ ol.